Herkese selamlar arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir EAFC 25 Ultimate Team'de paket açılımı videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte kadro kurma görevinde arkadaşlar, biliyorsunuz artık oyunda FC 25'te Ultimate Team'de TOTS'lar başladı. Artık her hafta liglerin her ligden TOTS'lar, ayın oyuncuları, ligin o sezonun oyuncuları, TOTS'ları, Team of the Season'lar gelecek. Fransa Ligi, Lig 1 ve kadınların liginden bir Team of the Season geldi. Bir de Hollanda Ligi Eredivisie gelmişti. 3 tane gelmişti şu anlık. Bakalım TOTS çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Favorilerden TOTS sanat yükseltmelerini yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hem görevlerde ben 19 kere tamamladım. Bu 14 gün diyor. Görevlerde de ödüller veriyor. Ve 77 çarpı 5, 77 gen ve üstü oyuncu içeriyor arkadaşlar o paket. Hani iyi bir şey gelme olasılığı düşük ama tabii ki de burada TOTS sanat yükseltmesi tamamlayıcı var. 8'de 3 tamamlamışız. 1 tamamla, 5 tamamla, 10 kez tamamla. 100 kere tamamladığımızda yani 86 çarpı paketleri falan güzel paketler veriyor. Artık bunu 14 gün içinde bitirmeye çalışacağız. Sadece 8, 2 tane nadir, kalanında 8 tane oyuncu verdiğinizde her türlü yapabilirsiniz. İnanılmaz totslar var. Ben <clears throat> video dışı arkadaşlar bu arada kadromu şöyle göstereyim. Hani elimden geldiğince kadromu geliştirmeye çalışıyorum. Hiç sıfır para yatırılmış bir hesap. Yani hiç daha önce points sadece Ultimate Edition almıştım ama oyuna ekstra bir points çekmedim şu ana kadar. Kadromuzda şu an satılamaz. Çoğu kart, güzel kart var. Arda Güler'in en son SBC'sini yapmıştık biliyorsunuz. Eğer Barcelona finalde kaybetseydi Real Madrid'e, Real Madrid yenseydi Arda Güler 93 olacaktı. Müthiş bir kart. Video dışı bu mor Tots öne çıkanlar Bentaleb'i çıkardım. Fena kart değil, kullanıyoruz. Bir de Rulli geldi. Kaleci 94 fena değil. Yedeklerimizde de böyle isimlerimiz var. Süper Lig Tots'ları merakla, merakla bekliyorum zaten. Süper Lig Tots'lardan bir kadro kurmayı da düşünüyorum. Öyle bir videoda gelecek. Daha fazla arkadaşlar FC 25'ten bu tarz paket açılımları ve daha fazla Ultimate Team video için de kanalıma abone olmayı mutlaka unutmayın ve yorumlarda sağ hype göndermeyi unutmayın. Bugün 77 çarpı TOTS sanat yükseltmesinden tam 17 kere yaptık. Yani burada 17 tane 5 çarpı 77 nadir oyuncu paketi var. Bu 17 paketten bir tane TOTS vurabilecek miyiz? Hatta toplamda 18-19 paket açacağız. 84 çarpı 4, 84 çarpı 3 ve 17 tane 77 artı 5. Bakalım kimler gelecek. Şimdi ilk olarak 84 çarpı 3'ten bir başlayalım. Hepsi satılamaz. Evet, gold attı.
Gold'ları direkt direkt geçebiliriz. Ha bunları bu arada şey yapacağız. Mesela geldi ya 85, 85, 85. Bu arada hiç fena değil. Bunları belki fodder niyetine kullanırım. 84 çarpı 5'ten. Hani bu gelenleri de çıkarttıklarımızı da eğer TOTS harici vurmazsak TOTS zanaat yükseltmesinden biraz daha yapacağım. Belki videoyu ilerletebiliriz. Hani bir grind şekline dönüştürebiliriz. 84 çarpı 4'ten açtık bir de. Kim geliyor bakalım. MDO Gold Card attı. EA. 89 Hegerberg, Rice, Kimmich, Oberdorf. 89, 87, 86, 86. Bunları kullanırız. Az önce de 3 tane 85 açtık. Güzel. Bunlar kalır. Bu elimizdekileri bakalım. 17 paketten Tots çıkartacak mıyız? Buradan ilginç kartlar çıkartan gördüm. 77 ve üstü bu arada 77 artıdan Tots çıkartması gerçekten zor ama bir ihtimal var. Bir ihtimal var. O yüzden 17 tane yaptık. Bakalım. İhtimale göre değiştireceğiz. Bir tane Tots gelir mi? Sizce 17 paketten bir Tots açar mıyız? Yani Tots gelsin yeterli. Nacho geldi. Siz bu arada bu Tots zanaat yükseltmesinden 77 artıdan Tots açtınız mı? Dandik paketten Tots açtınız mı? Yorumlara yazın. Yani gerçekten dandik bir paket. Çok kolay bir şekilde yapılıyor. Sadece görev tamamlamak için aslında iyi paketleri almak için yapılmış bir paket. Koke geldi, 83 geldi. Yani az biraz şansımız varsa belki bir tane çıkartırız. Video dışı uğraştım. 85 açtık ama gold kart. Williamson. 13 kaldı. Haydi EA be. Bir tane mavi, şuraya bir mavi görelim. Mavi ya da mor gelsin. Mor kartlar da az gerçi ama Olise geldi. Haydi ya bir Tots. Bir tane Tots ya. EA. Ya al. Arkadaşlar geldi mi? MOO. Kim geliyor lan? Hollanda. Allah. Kim geliyor? Tots açtık bir tane. PSV. Tillman. Yani Arda Güler var orada. Hollanda Ligi'nden Tots açtık. Tillman. Yani Quicksell fiyatına gidiyordur tahminimce. Şöyle bakalım. 22K. Açtık. Bir tane açtık. 3 playstyle'lı. <clears throat> Fena bir kart değil. Ama maalesef satılamıyor galiba, değil mi? Aynen. Satılamaz. Arkadaşlar Tillman'ı <clears throat> SBC'ye falan <clears throat> yüksek ihtimalle basarım. Çünkü orada Arda Güler'in kartı var. Daha iyi.
Tillman'ı şey yapmayız. Keşke 91'den daha yüksek kullanabileceğimiz ilk 11'de değerlendirebileceğim bir Tots gelseydi ama arkadaşlar biz şu an 77 artıdan Tots açtık. 91 1. Şu an bakalım. 11 tane daha var. Eğer yani bir tane daha açarsak gerçekten güzel olur. Haydi bakalım. O mavi ekranı görmek insanı heyecanlandırıyor. Bu arada bu Tots zanaat yükseltmelerini gerçekten yapın. İlginç kartlar gelebiliyor. Yani gelmiyor değil bakın. Gördünüz. Bir tane açtık. İyi ya da kötü. İyi ya da kötü atıyor bir şekilde. İnşallah bir taneyle yollamaz ya. Bir tane daha ver Konami. EA be. Haydi be. Haydi EA be. İspanya. Yine Gavi. Kaç kaldı? 8 kaldı. Şöyle bir karıştıralım karıştıralım. Haydi EA. Yapma be. Gold kart. Bunların hepsini arkadaşlar. Oha, 89 açtık. Tots'a yaklaşmışız. Ananı avradını. Gelebilirdi ya. Ulan bir mavi daha yan be EA. 17 paketten bir Tots geldi herhalde. Öyle gibi duruyor. 4 paket mi kaldı şu an? Bu gelen bu arada ben bütün elimdeki altın kartları, goldları bastım. 6 kaldı. Video içinde, video dışı içinde birkaç tane daha kasabilirim arkadaşlar. Bir tane Tots'la bırakmayacağım bu videoyu ya. En az bir tane daha istiyorum ya. Hadi. O kadar uğraştık ya. Şu ilk 11'de değerlendirebileceğim bir güzel bir kart ver bir. Santrfor, kanat. Hollanda Ligi'nden Lang var. De Jong var. Abi yani EA bizi dinlemiyor ya. Yani şu paketten gerçi zaten mucize gibi bir şey aslında gelmesi ama bir mavi yan be. Ay ya. Ay arkadaş ya. 3 paketimiz kaldı arkadaşlar. Gelir mi be? Ah, yanmadı. Mavi yanmadı ya. O heyecanı bir daha yaşamak istiyorum ya. Yani bir tane açtık ama tatmin etmedi o kart. EA. Biz bir 10 tane daha falan yapalım arkadaşlar. Yani yapabildiğim kadar elimdeki fodderlarla birkaç paket daha yapmaya çalışayım Tots Zanaat'tan. Evet, gelmedi. 17'de 1 açabildik. 17'de 1 kart geldi. Yani her 17 pakette bir tane atıyor mu bilmiyorum. Şimdi hani o öyle bir garantisi yok tabii ki de. Ben de şu an 17 tane açtım. Önceki 84'lükler hariç 17 bu zanaatta arkadaşlar bir tane açtık. Tillman geldi.
Bu kadro kurma görevinden ben biraz daha yapayım arkadaşlar, bir zanaat yükseltmesinden. Birkaç tane daha yapalım. Ondan sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, 6 tane daha yaptım video dışı. Yani 17 paket yapmıştık. Aslında ben o 17 ile yani videoyu tamamlayacaktım. Bir de 2 tane açmıştık. 19'du. 17'nin üstüne arkadaşlar bir 6 daha yaptık. Şu an bakalım. Bir 6 tane daha yaptık. Gelecek mi? Bir tots daha. Yani 2 tots'la videoyu kapatmak istiyorum açıkçası. Bunun sonu yok yani, tekrarlanabilir paket olduğu için zaten görev var. Hani bir yandan görevi de bitirmeye çalışıyoruz. 100 defa tamamlamamız lazım. Gerçekten bunun sonu yok. 2 tane daha açtık. 4 kaldı. İyi, bir tots daha ver, bizi uğraştırma bak. Yani bir tots daha ya. 3 tane daha açtık. Gelmedi. 20 olmuştu. 23. 23 paket olmuş olacak. 23'te 1 mi yani abi? Di Marco geldi. Kökçü. Orkun Kökçü. Ya mavi yan ya. Oho abi. İşimiz iş Icardi geldi. Son paket. 6 tane daha yaptık. Boş attı. Yani. İyiye şaşırmıyorum. Çok bayağı dandirik bir paket. 23 pakette bir tane çıkartabildik yani. Görevlerde ben tamamladım bu arada, ona bakayım arkadaşlar. 20 kez tamamlamaya 80, 84 çarpı 5 yap bak. Bundan tots gelme ihtimali diğerine göre arkadaşlar çok çok daha yüksek. 1, 5, 10, 20. Sıradaki görev 30. 5 daha yapsak 83 çarpı 5 kere daha tamamlayacağım arkadaşlar, tamam mı? 5 tane daha zanaat yükseltmesi açacağız. Bir tane az önceki paketi açacağız. Bir de 83 çarpı 10'u açıp noktalandırırız. Part 2'sini isterseniz de devamını çekmek isterim bu videonun. Bir tane tots açtık. En azından açmadık demeyiz ama bakalım. Bu kalan 84'ten ne yapacağız? Sonra bir 5 daha açacağız. 84 çarpı 5'ten kim geliyor abi? Gold kart. Yani fodder niyetine kullanacağımız kartlar gelir. Aynen 88, 87. Artık gold kart görmekten usandım. Yani <laughs> her yeri gold görüyoruz. Bir 5 paket daha yapayım arkadaşlar. 83 çarpı 10 hiç fena durmuyor. Sırf onun için yapacağım. Bakalım. Ama bu paket neydi? Aynen, tamam.
Evet arkadaşlar, etkinlikten, görevlerimizden 30 kez tamamlamayı yaptık ve 83 çarpı 10 paketini alıyorum. Artık bu son. Bundan sonra videoyu bitireceğiz artık. Başka bir videoda artık kalanları yaparız. 50 tamamlama, 100 tamamlama hepsini alırız paketlerimizi. Bu videoda bir tane TOTS'u açtık. Toplamda yaklaşık artı 30'a yakın, belki 30'dan 30 tane falan paket açmışızdır. Şunlarla beraber. Buradan 5, buradan bir tane açacağız. 6 tane daha açmış olacağım yani kısacası. 30'u bile geçmiş olabilir toplam paket açılımı. İlk şu 77 çarpı 5'leri açalım. Bir tane daha mavi ekran görürsek süper olur. Görmezsek de yapacak bir şey yok. En azından bir tane gördük. Haydi bakalım. Size en fazla buradan bu arada 100 tamamlamadan, yani 100 kere yaptığınızda TOTS sanata şeyini tamamlayanlarınız varsa, yani hepsini o görevi 100 tamamlamada kaç tane TOTS attı? Onu da yazabilirsiniz. Şu 83 çarpı 10'dan umutluyum arkadaşlar. Bakalım. Şu 77'den vurursak ama iyi olur. Ya bir tane verdi, bir taneyle gönderecek bizi ya. Ulan oyun var ya. İki tane kaldı. Yok. Yani şu Gold standart ekranı görmekten kafayı yiyorum bu arada. Yani 77 artıdan 77'den 77 artıdan da 85 açıp duruyoruz. 85, 86. Tots ver ya onun yerine. Yok. Vermez. Vermez abi. 82 milyar. Evet. Sırada geldik. 83 çarpı 10 altın oyuncu paketine bastık bakalım. Vallahi mor. Vallahi mor. Santrafor. Nijerya. Arkeme Premier Lig. Kim geliyor abi? 92 Onu Monu. Onu Monu. <laughs> Onu Monu. Onu Monu ablamız geliyor. Santrafor. 83 çarpı 10'dan açtık. Zanaat yükseltmesinden değil de bir tane mor Tots gördük. Yani Tots öne çıkanlar. Bu da Tots bu arada. Bu mor Tots'lara da Tots öne çıkanlar deniyor. Maalesef iki tane 20K'lık Quicksell fiyatına giden, hatta 20K'dan da ucuz olan isimler açtık. Ama açtık. En azından iki tane gördük videoda. Son paketten bulduk. Daha fazla bu tarz Tots paket açılımları gelmesi için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Süper Lig Tots'ları zaten ona özel bir video yapacağım. Onu da mutlaka takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.